Hadi Siri gel ata binelim. Gelsene, niye ata binmiyorsun?
Ya hayır ya, ben bunları oynamak istemiyorum Lia. Ben bebek oynamak istiyorum. Bebeklerin yok mu?
Bebek mi? Bir dakika, şurada bir tane bebek vardı ama sen bunu beğenmeyebilirsin. Benim bir tane bebeğim var, o da bu.
Ya bu nasıl bebek ya? Daha güzel bebeklerin nasıl yok? Baban almıyor mu sana?
Ama bende bir tek bu bebek var. Niye öyle dedin ki? Benim Barbie bebeğim yok, evet.
Hayır, bu çok çirkin. Ben bununla oynamam.
Ama ne yapayım o zaman, bebek almaya gidelim.
Evet gidelim, hadi gel. Sana güzel güzel bebekler alalım.
Babam bana kartını verir mi bilmiyorum ki. Babamla gidelim o zaman.
Tamam olur.
Ya da sen dur.
Bence alır sana.
Sen dur bir dakika, ben bir babamla konuşayım. Bekle.
Tamam, ben burada zıplıyorum.
Tamam.
Hop!
Ne oluyor ya? Kim bağırıyor yine?
Hop! Hadi hazır ol, geliyorum Cookie.
Ne oluyor?
Lan böyle oyun mu olur? Arabayı üstüme sürüyorsun.
Ulan teneke kafa, sen demedin mi araba sürmecilik oynayayım diye? Ben sen sürerken sorun yok da ben sürerken mi sorun oluyor? Al lan.
Aa, Lia yardım et ya, şu çocuğu al başımdan.
Ben o çocuğu alamam. Benim biraz işim var. Siz oynayın. Geleceğim ben sonra.
Ne işin var lan? Ne işin var?
Sana ne ya? Of baba. Neredesin baba?
Mutfaktayım.
Baba seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Hayat memat meselesi.
Hayat memat ne meselesiymiş söyle bakalım.
Baba şimdi şu elimdeki çirkin bebeği görüyor musun? Bak.
Buna ne olmuş ya, parçalanmış hep.
Lan bu bana benziyor. Neresi çirkin?
Ya bir sus be, bir sus. Baba Siri dedi ki senin dedi güzel hiç bebeğin yok mu dedi. Bunlar çok çirkin, ben bunlarla oynamam dedi.
Bak sen şu Siri'ye ya. En güzellerini alalım kızım sana. Siri de kıskansın.
Ya çünkü bu bebek çok eskiymiş. Onun Barbie bebekleri varmış ama bende yok baba. Niye bana hiç bebek almadın?
Niye almadın ha? Niye almadın lan bu kıza bebek?
İstemedi ki, arabalarla oynuyordu.
Lan.
Emotion oyuncaklarıyla oynuyordu. Bir de gitar falan çalıyordu.
Ezme lan kardeşimi. Sus lan, konuşma daha fazla.
Yazıklar olsun.
Ben şimdi yeni bir bebeği nereden bulacağım? Nereden bulacağım? Ya nereden bulacağım?
Lia, Lia sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii ki.
Bu bebekle işin yoksa bunu yiyebilir miyim?
Ya yersen ya zaten çok çirkin yedi ya.
Oo, oo, muhteşem bir şey ya la bu.
İnanamıyorum.
Lan içinden elma çıktı.
Evde tek olan bebeğimi de sen yedin. Ben şimdi ne yapacağım? Kendimi havuza mı atsam?
Ya yenisini alacağız ya kızım, gel buraya.
Ya bana ne? Ben şimdi istiyorum. Şimdi yeni bebek istiyorum.
Tamam şimdi alalım. Hadi gel gidelim.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten bir sürü 10 tane 20 tane 30 tane alalım bebek sana.
Ama pahalı gelirse alacak mısın yine de?
Bana al, bana da al.
Alacağım, söz veriyorum. Sen yürü git teneke kafa.
Bana da al.
Sen bebeklerle ne yapacaksın? Sen niye bebek oynuyorsun ki?
Tadı güzel, yiyorum ki onu.
<laughs>
Ya bu ne kadar iğrenç bir bebek olmaya başladı. Tam düzeldi derken.
Baba dur ya, dur ya, hemen öyle şey yapılma, hemen bebek almaya gidilir mi lan? Daha like'lar gelmedi baba.
Onları söyleyecektim de sen benden önce davrandın Eymoş.
Hadi söyleyelim o zaman.
Baba benim de bebeğim olacak mı? Lütfen bir tanecik Barbie, bir tanecik bile olsa Barbie bebeğim olsun.
Tamam o zaman. Kaç tane Like gelirse o kadar bebek alacağım sana.
Arkadaşlar siz kaç tane like atarsanız babam o kadar bebek alacakmış bana, lütfen çok like atın.
Eymoş durumu kontrol et bakalım.
Like'lar gelsin. Ne? Dur bakıyorum. Like'lar gelmiş. Yorumlara bebek yazılmış. Herkes her şeyi atmış. Parti vakti.
Bir dakika, bir dakika. Kaç tane? Kaç tane like gelmiş?
Bakıyorum bakıyorum. Oo, binlerce like gelmiş. Senin hiç şansın kalmadı.
Aa, param yeter inşallah kızım ya.
Baba yeter paran yettiği kadar alırız.
Tamam hadi gelin gidelim Barbie dükkanına.
Eymoş bir şey diyeceğim, yanıma gelir misin?
Ne oldu, ne diyeceksin bakalım?
Şimdi bebek aldıktan sonra benim aklıma çok güzel bir troll geldi.
Ne trolü?
Şimdi madem Siri bebek istiyor ben ona bebek alacağım. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne yapacaksın ya? Nasıl Siri bebe mi çevireceksin ha yoksa?
Aa, zaten bebek ama başka türlü bir bebek olabilirdi. Cookie gelsene.
Allah! Lan bu alet muhteşem bir şey.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Çim biçecek birini bulduk Eymoş. Artık çimlerimizi biçer. <laughs>
Yaşasın.
Lan traktör sürüyorum, traktör.
Hadi gidelim.
Haydi gelmiyor musunuz? Barbie bebek isteyen yok mu?
Geliyoruz.
Ben gidiyorum.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bir dakika Siri'yi de çağırın.
Geliyorum.
Siri, Siri aşağı in hadi gidiyoruz.
Ha, nereye gidiyoruz? Geliyorum.
Sen dedin ya bebek alalım diye, işte bebek almaya gidiyoruz.
Ay baban kabul etti mi? Hadi gidelim.
Hadi kabul etti, gel bakalım gidelim. Bu taş ne alaka ya? Cookie'nin kafasına mı atsaydık?
<laughs>
Dur dur bekle, geliyor Cookie. Bak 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 bak.
Ya hayır.
Hop. Allah.
Çim biçme makinesi çok eğlenceli lan. Her yeri biçiyorum.
Bence Cookie gelmesin, biz gidelim.
Hadi gidelim çocuklar, gelin beni takip edin.
Geliyorum, hadi bebek almaya gidiyoruz, koşun. Evet geldik işte, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Burada çok güzel bir oyun oynayacağız şimdi grup olarak ama ben Siri ile grup olacağım. Siz de Emoş'la Cookie olarak.
Tamam, kabul.
Tamam, kabul.
Gelin böyle Siri gel bakalım buraya gel. Şimdi kim küçük olacak? Ben büyük olacağım Siri, sen de şu maviye gir, tamam mı?
Tamam.
Bunu seçtim.
Ne oldu lan?
Tamam. Aa, gördün mü?
Lan ne oldu? <laughs> Ellerimize bak.
<laughs>
Lan ağlıyorum.
Siri ne yapıyorsun?
Ya beni neden bu kadar küçülttün? Hani bebek almaya gidecektik?
Bebek aldık zaten. Sonra sen bebek istiyorsun diye seni bebek yaptım.
<laughs> Lan Cookie'nin suçu neydi?
<laughs>
Şu tipe bak, ağlıyor bir de bebeler.
Cookie niye ağlıyorsun?
Lan küçücük oldum, küçücük.
Bir şey olmaz.
Hadi be gidiyoruz.
Eymoş şimdi bebeklerimizle parkur yapıp onları düşürmemeye çalışacağız, tamam mı?
Çocuklar beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz baba, bekle bizi, oyundayız.
Bu hobiyi kazanana bir sürü bebek veriyorlar, benden söylemesi.
Gerçekten mi? Ben kazanacağım.
Oo.
Lan sallama artık beni, sallama, Hayran oldum lan iyice.
<laughs> Allah koydum.
Aha bunları buraya koydum. Siz oradan geçin. Aferin aferin. Biz de buradan geçeceğiz. Biz nereden geçeceğiz ya? Siz bir oraya gideceksiniz, sonra bizi ışınlayacaksınız. Hadi yapabilirsiniz bebekler.
Hadi ya, daha gelmedik mi ya? Hadi ya bebeşkolar.
Gidemiyorum ki. Burada kaldım.
Aa, ben geldim kardeşim.
Ben gelemedim ya. Hadi Siri yapsana. Aha geldim ben de.
Hadi lan bebekler gelin buraya.
Şimdi bebeğimi geri alıyorum. Tamam. Aa, bunlar ne ya? Aa, bir dakika, şu bir geçsin, buradan geçeceğim.
Hop.
Tamam, bu taraftan geçeceğim. Aa, yandık ya, yandık ya. Siri gel bir daha deneyelim.
Nasıl yandınız ya?
Ya bana çarptı ya, gel ya.
Geliyorum geliyorum, al beni.
Aldım, tamam, şimdi bunlara değmeden geçmemiz lazımmış, tamam mı? Çok dikkatli olmamız lazımmış. Tamam, şimdi geçtim, buradan da geçtim. Oh, tamam, şimdi seni buraya koyacağım Siri, hazır mısın?
Evet.
Nereye gideceksin oradan, git bakalım. Git tuşa bas. Aferin. Aferin Siri ya, aferin, sen çözdün bunu ha. Bak geldim.
Yaptın mı?
Evet yaptın.
Aa, çok güzel.
Gel bakalım geri, beşiğine geri gel.
Lia, Lia.
Efendim.
Ben bu emoji oynamak istemiyorum. Sabahtan beri bir şey sallıyor. Kustum her yere.
<laughs>
Ama benim de beşiğim sallanıyor sürekli. Bak Siri de kusacak şimdi.
Yavaş sallayın artık, yeter ya. Bak vallahi beşime kusacağım.
Kusmayın, durun durun durun.
Hop hop. Uyusun da büyüsün hadi.
Lan sallamasana, sallama lan.
Ya yapmasana, yapma, kusacak
Öldürürüm lan seni.
İyi, iyi tamam be, tamam hadi git kardeşim, önden sen git.
Cookie. Buna mı atlayacağım Emoş?
Evet.
Hop tamam, ah, atladım. Aa, bu düz durmuyor, düz durmuyor bu.
<laughs> Lia kol bastı oynuyor, şuna bakın.
Aa, ah, ah.
<laughs>
<laughs> Hop tek hop tek oynayalım.
Ya çok zor, gülmesene. Hop. Geldim ben, geldim. Siri iyi misin?
Ben iyiyim. Hadi hızlı ol, onları geçelim hadi.
Hayır bekleyelim. Emoş düştün mü?
Aa, düştük düştük geliyoruz.
Tamam Siri, şimdi seni buraya koyacağım. Koydum. Senin bir şeyler yapman lazım. Hadi git bakalım. Aferin, zıpla. Zıpla ve oradaki ben aşağı düştü.
Aa, aşağı düştüm.
Dur dur, canlandıracağım bizi. Gel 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 gel. Aldım seni, tamam mı? Bekle şimdi. Şuradan geçeceğiz.
Lan ne yapıyorsunuz lan burada?
Bekle. Ya of ya, geçmesene bizi.
Geçtim bile, çok geç.
Lan beni almadın, beni unuttun.
<laughs> Nasıl ya?
Bebeksiz mi gidiyorsun? Enayi bebeğini mi unuttun? <laughs>
Ya var ya, Allah kahretmesin ya.
Ya nasıl ya?
Allah kahretmesin ya.
Aşağı düştüm. Ya of ya.
Hayır.
Tamam tekrar geldim Siri. Gel seni aldım. Tamam bekle, şimdi yapacağız. Şimdi bu sefer yapacağız.
Hadi onları geçelim.
Geçtik zaten onları. Onlar bizi geçemez ki şu an. Tamam şimdi seni koydum. Tamam hadi aç bakalım.
Bizi geçemezsiniz lan, neredesiniz?
Gel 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 gel.
Tamam bunu da aç. Hop geldim. Gel alıyorum şimdi seni. Buradayım Emoş, buradayım. Ya burayı nasıl geçeceğim ya? Çok zor burası var ya, o kadar zor ki. Hop tamam buradan böyle hop.
Hadi hadi yaparsın.
Hop tamam.
Hop hop hop.
Hadi Siri, koydum seni, koydum seni. Dikkatli ol, sakın aşağı düşme.
Deneyeceğim, deneyeceğim.
Hadi yapabilirsin, aferin. Aferin, lütfen düşme, yapabilirsin.
Helal be Cookie hadi.
Yapabiliyorum, aşağı düştüm.
Hayır, aşağı düştü. Ya of ya of Siri, niye aşağı düşüyorsun ya?
Ama çok küçüğüm, zıplayamıyorum.
Ben bebek olayım mı?
Hayır hayır, ben bebek olacağım. Şimdi yapacağım orayı.
Tamam hadi gel o zaman, gel ya, bu sefer yapacağız.
Lia, Lia, ben seninle bebek oynayayım mı?
Bebek mi olmak istiyorsun? Sen zaten bebeksin.
Hayır, bebek sen ol, ben büyük olayım.
Niye sen büyük oluyorsun?
Çünkü ben parkurları yapabiliyorum.
Ben de parkurları yapabiliyorum. Siri düşüyor.
Ya of, iyi ki iki kere düştüm. Çok kötüsünüz.
Tamam. Bu sefer düşmeyeceksin, tamam mı? Bak ben en zorlarını yapıyorum zaten. Senin bebek olarak çok basit şeyleri yapman lazım. Bebekler çünkü çok basit şeyleri yapar.
Ama ne yapayım, çok küçüğüm. Düşüyorum sürekli.
Tamam, şimdi dikkatli ol, tamam mı? Ucuna kadar gittikten sonra yavaş yavaş atla. Çok acele etme. Evet tamam, yapabilirsin. Yavaş ol. Şimdi atla. Ay, aferin aferin, yapabilirsin. İzliyorum.
Yapıyorum.
Şimdi ucuna git ve atla. Hadi. O, zıpla zıpla, aferin.
Yaptım.
Tamam bas. Oh be, sonunda yaptın ya.
Bak gördün mü?
Yaptın, yapabileceğini biliyordum. Şimdi bebeği tekrar buraya koy dedi. Koydum. Senin gitmen lazım.
Bastım ben de. Hadi gel.
Tamam gel bakalım buraya geri. Lazerlere dokunma yazıyor. Tamam, lazerlere dokunmayacağız. Hop buradan geçeceğim. Şimdi lazerler geri gelecek.
Ne ara geldiniz oraya?
Hop tamam geldim. Siri seni koydum tekrar. Senin bir şey yapman lazım.
Ne yapacağım bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum. Eymoş burada ne yapacağız?
Asansör, asansörü bekleyin.
Geliyor Siri. Şimdi atlayabilirsin. Atla. Hayır şimdi değil.
Ya kafam çarpıyor beşi.
Tuttum seni, tuttum. Tamam tuttum, geri koydum, gel.
<chuckles>
Hadi şimdi yapabilirsin. Bekle, birazdan gelecek, tamam mı?
Tamam tamam, çok heyecanlandım.
Ya lütfen yapsın ya, lütfen yapsın. Yoksa ben bebek olacağım şimdi. Şimdi atla. Evet evet, aferin.
Çıktım çıktım, yaptım.
Aferin, şimdi yukarı çıkacaksın ve galiba oradan bir şey basıp beni alacaksın, tamam mı?
Tamam tamam, gel buraya.
Aha yaptın, aferin sana bebek, gel buraya gel, şimdi gidiyoruz. Bakalım şöyle geçelim bakalım. Buradan top mu geliyor ya? Buralar niye bu kadar kolay oldu anlamadım. Gidiyorum. Evet şimdi bebeğin seni ışınlamasını bekle. O bir dakika, sen burada labirentten beni ışınlayacaksın. Labirenti yapabilir misin?
Bilmiyorum, deneyeceğim.
Hadi oradan gidebilirsin, yapabilirsin. Seni bekliyorum ve ben hediyelere bakıyorum. Ha, hiç hediyemiz yok ya. Keşke bir şeyler alabilseydik Robux'la. Bebek arabası mı? Bunlar da çok pahalı.
Kardeşim orada havalar nasıl? Soğuk mu oralar?
Evet buralar soğuk. Burada kar yağıyor ve Siri'nin labirenti yapmasını bekliyorum. Siri yapabiliyor musun?
Bitirdim bitirdim, bekle.
Bekliyorum bekliyorum. Ah, helal be
Gel gel.
Kardeşim buradayız, buradayız, arkanıza bakın.
sana. Helal be. Neredesiniz? O, bu ne ya?
Zıplıyorum.
Aa, burası ne kadar zor. Aa, ne kadar zor. Düşeceğim ya, düşeceğim. Hadi yapabilirim. Hop. Tamam tamam. Hangisi doğru bunların?
Helal be. İkisinde de ortadaki, ikisinde de ortadaki.
Hangisi doğru? Emin misin? Bak zıpladım. Ha, ha, tamam.
Evet.
Tamam bundan da geçiyorum. Ha, oley. Eymoş doğru söylediğine inanamıyorum ya.
Yanlış mı söyleseydim bir de.
Belki beni trollersin diye düşündüm. Tamam geldim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bas dedi. Aa, Geçtim.
Gel bakalım gel.
Bebeği buraya koy. Hey merhaba Cookie Bey, gidin buraya gidin.
Dondum dondum.
Nasıl dondun ya? Nasıl dondun? Bebeğimi aldım.
Cookie çıplak baksana, sadece bezi var.
Senin de sadece bezin var.
Ama ben büyüğüm, o daha bir bebek. <laughs>
Şapkası var, şapkası var.
Evet senin şapkan var. Benim de şapkam var. Ben gideyim mi önden?
Git git hadi çabuk git.
Tamam şuradan şöyle hop. Aa, tamam böyle. Aa, düşüyordum az daha. Tamam düşmedim.
Lan biz nasıl geçeceğiz lan?
Yaşasın.
Dursunlar öyle geçersin.
Hop hadi bakalım hop hadi.
Helal be helal. Parkur prosu ya bu. Tamam Siri seni buraya koydum. Şimdi bir şeyler yapman lazım.
Ha kardeşim bak biz buradan gidecekmişiz.
Tamam biz buradan nasıl gideceğiz? Zıplayacağız mı?
Ah tahterevalli.
Emoş. Ya Emoş sen bozuyorsun ya.
Ya bilerek mi yaptım ya, geldin işte.
Bebeğimiz nerede bizim? Bizim bebeklerimiz nerede?
Ha burada aldım ben.
Ben de aldım bebeğimi. Hadi gidelim. Aa, buraya koy diyor. Tamam koydum. Gidin bakalım.
Gidiyorum.
Düğmeye basıyorum, düğmeye.
Hadi Siri sen de bas.
Bastım bastım gel.
Tamam diğerine de bas. Geldim. Buna mı basacağız Eymoş?
10 numara ilerliyoruz, hadi devam.
Tamam geliyorum. Bir dakika top geldi.
Lan nasıl kurtulacağız bundan?
Bilmiyorum. Bir dakika şimdi bu geldi. Tam şimdi koşalım koşalım. Top gelmeden şuralara saklanmamız gerekecek galiba. Aa, tamam saklandım saklandım. Hop. Bir tane daha top gelecek. Bir tane daha top gelecek. Çok korkuyorum. Aha geliyor. Hop.
Hadi hadi yapabilirsin hadi şimdi koş şimdi koş.
Koştum geldim. Koştum geldim. Nereye gidiyoruz?
Hop kazandık.
Bitti mi? Ya bitmemiş ki. Devam ediyor.
Oho lava geldik.
Lav seni öldürecek diyor. Tamam. Bebeklerle lava değmeden buraya geçmemiz gerekiyor. Bu kolaydı.
Devre arası var, bebek değişikliği yapılacaktır, hadi bay bay.
Bebekler değişecektir. Hadi görüşürüz. Ya ben Cookie'nin bebeği oldum.
Lia nasıl ama bebeğim olmak iyi mi?
Ya evet bebeğin olmak çok iyi. Ben de bir şeyler yapabilecek miyim?
Yapabileceksin tabii ki.
Aha beni oraya koy. Tamam mı? Şimdi koy beni oraya.
Al bakalım.
Aa, resmen bebek oldum. Ne kadar çirkinim ve ağlıyorum zırıl zırıl.
Ağla bakalım zırıl zırıl.
Bir de yürüyemiyorum.
Zırlangaç mısın ya?
Bir de yürüyemiyorum. Emekleyerek geliyorum. Biraz yavaşım.
Gel bakalım, gel gel buraya seni küçük bebek.
Aha gel şimdi görürsün. Ben buradan geçmeden sen nasıl geleceksin acaba? Hop.
Yürüyerek.
Bastım bastım gel.
<laughs>
Bir daha bastım gel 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 aferin. Tamam şimdi sakın toplara değme.
Ya Lia'cığım sen rahat olsana.
Hadi bakalım saklan. Tamam hızlı hızlı geç buraya. Burası kolaydı, hızlı hızlı geç.
Evet kolay.
Hadi hadi aferin sana. Şimdi yeni parkura geldik. Hazır mısın?
Hazırım, ben parkur prosuyum.
Oha Cookie çok hızlı yapıyor Emoş.
Lan biz başa geldik lan, nasıl oldu bu?
Ya sana inanamıyorum ya. Bak bir dakika basıyorum şimdi. Cookie bastım.
Devam.
Diğerine de bastım Cookie gel.
Helal olsun sana, helal.
Tamam bas bakalım burada. Aa, dikkat et dikkat et, aşağısı boşlukmuş.
Ya sen rahat olsana.
Aa, Cookie ne yaptın? Hadi bu sefer yapabilirsin. Dikkatli ol.
Yapacağım, merak etme.
Elinde bir bebek olduğunu unutma. Ona göre zıpla.
Evet doğru söylüyorsun. Biraz yavaş olmalıydım. Az önce çok hızlıydım.
Tamam, beni şuraya koy bakalım. İyi de ben burada ne yapacağım? Asansör geliyor. Tamam, asansörü bekleyeceğim.
Asansör asansör.
Tamam, asansörü bekleyeceğim.
Geldik geldik.
Hop. Aa, sıkıştım. Aa, tam bindim bindim bindim.
Beni de alın, beni de.
Sen binemezsin. Bu bebek asansörü.
Of ya.
Bastım, gel buraya babalık. <laughs>
Hop hadi gidelim bakalım. Oo, buradan mı gideceğiz?
Zincirlerden Eymoş da geliyor. Gördüm Eymoş'u.
Geldim.
Lia onlar bize yetişmesin, çabuk git hadi.
Tamam gidiyorum. Biz bitireceğiz ve bebekleri biz alacağız. Bastım.
Bitiremezsiniz ki daha 10.000 bölüm var.
Hop.
<laughs>
10.000 bölümü var. Hayır, bu bölümü bitiren bebekleri kazanır.
Lan bir acele et gidelim.
Sakın lavlara düşme.
Çıkamıyor. Ay çıktım.
Tamam, bebeği buraya koy. Bebek buradan gidecek. Babalar öbür taraftan, tamam mı? Aa, aşağı düştü ya. Aşağı düştün. İnanamıyorum. Bunu nasıl yaptın?
Aa, tamam Lia, çok fazla uzakta değiliz.
Tamam, yapabilirsin.
Hop.
Yapabilirsin. Hadi devam et. Şimdi tekrar basacağım. Tamam, oradan dikkat et. Hızlı hızlı atlamaya çalışma babalık.
Hızlı hızlı atlamaya çalışmadım. Kafam çarptı.
Bize yetiştiler işte, gördün mü?
<laughs> Geçtik
Tamam merak
Daha hızlı.
sizi.
etme.
Daha hızlı.
Merak etme.
Ya Siri ya Siri. Ya ne yapıyorsun Cookie? Buralara niye girdin?
Tamam ya, bir şey yapmadım.
Ya of ya of, beni geçtiler.
Ay düşeceğim.
Aa, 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 aa.
Aa,
Düşmeden gitmek istiyorum lütfen. Düşmek istemiyorum. Cookie sakın düşme. Aa, aşağı düştüm.
Lia nasıl yaptın bunu?
Ya bilmiyorum, düz git hadi, bak geçtiler bizi.
Ya geçmedik, nasıl geçtik?
Önümüzdesiniz ya, görüyorum sizi.
O da düştü, o da düştü, merak etme.
Hop tamam. Bastım, gel.
Çok yükseldi Lia.
Eyvah, ne yapacağım? Bir daha mı basacağım? Ha, gel tamam, gel gel.
Tamam tamam tamam.
Cookie eğer orayı yapamazsak Robux'un var mı?
Sen merak etme, ben var ya hayatta orayı yapmam. Kanser oldum, kanser.
Tamam, bence burayı da sahneye atla yapalım ve geçelim. Hile yapalım.
Bence de ya, 60 Robux'un feda olsun oraya.
Nereye geldik? Burası neresi böyle?
Oha burası neresi Lia?
Tamam, düz gideceksin. Düz devam et. Dümdüz. Önünden. Ya nereye gidiyorsun? Öbür tarafa gideceksin.
Aa, bu taraf, bu taraf, evet bu taraf.
ya Eymoş bizi geçtiler.
Evet geçtik.
Lan nasıl geçtiler lan?
Bizi geçtiler.
Geçtik. Geçtik. Gidiyoruz.
Ya lan niye demediniz ya?
Hoşçakalın ezikler.
Hop. Aha tamam, buradan böyle.
Şimdi geçeceğiz sizi. Gel gel beni al beni al.
Geçemeyeceksiniz.
Geliyorum.
Aa, geçemeyeceksiniz. Gidiyorum. Gittim gittim.
Bekle beni, bekle, geldim.
Zaten sen gelmeden çok yavaş yürüyorum. Buraları zıplayamam ki.
Merak etme, ben yapacağım burayı.
Hadi evet. Aferin Cookie, aferin.
Hop ta
Babam benim bu halimi görse var ya, of çok kızardı.
Yetişeceğiz lan, yetişeceğiz.
Cookie ben gidiyorum.
Git git çabuk hadi.
Hop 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 basıyorum. Bekle, bastım bastım, şimdi gel.
Devam.
Gel bakalım. Beni al, beni al.
Olamaz, burası çok zor yere benziyor.
Olamaz. Eymoşlar bize yetişti bile.
Lia ben varken kimse bana yetişemez.
Geldik hadi.
Yetiştik yetiştik.
Ya yetiştiler ya yetiştiler. Bir dakika basıyorum hemen. Bastım bastım gel.
Devam devam devam.
Bize yetişmesine bir daha bastım gel.
Oo geldim geldim, hadi aldım seni, gidelim.
Hadi burayı çok kolay. Burası kolay, tamam mı? Çok az kaldı, yapabiliriz.
Hadi burası neresi ya böyle?
Bas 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 ona, koş şimdi koş.
Yapıyorum.
Koşuyorum.
Sağ mı sol mu? O, bir dakika, ikisi de doğru mu herhalde? Sağ tamam mı? Sağ, siz de unutmayın, sağdan gelin.
Sağ mı?
Hadi git.
Sağ mı sol mu bilmiyorum. Tamam tamam, düzgün ortasından geldim. Şimdi basıyorum Cookie'ciğim.
Bas bas.
Bastım, gel beni al.
Hop hadi gidelim.
Tamam, burayı da yaptıktan sonra sonunu görüyorum. Az kaldı.
Tahterevalli.
Az daha düşüyorduk yine.
Toplar, dönen daireler.
Dönen dairelerden de geçtik.
Lan dönen dairelere bizi de alın.
Aa, siz neredesiniz? Aa, bizi gerçekten yetişmişler.
Olamaz. Bu köprü parçalanıyormuş.
Hayır, köprü parçalanmasın, düşmek istemiyorum.
<laughs>
Merak etme, düşmedin.
Aha, şurada da bir tane asansör var. Ona da ben bineceğim.
Evet sen bineceksin, al bakalım.
Tamam, şimdi asansör gelsin, zıplayacağım ona doğru. Hop geldi. Aa, tamam, çıktım çıktım.
Beni de alın.
Seni ışınlayacağım şimdi, bekle. Hop gel bakalım, beni al beni al beni al.
Çabuk Lia çabuk, arkamızdalar, koşmamız lazım.
Yetiştik, hadi Siri koş.
Yetiştiler.
Koşuyorum, çıktım. Hadi asansör.
Ah, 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 toplara dikkat et, sakın seni aşağı itmesin.
Yok yok merak etme.
Aa, bitirdik bitirdik, biz bitirdik
Nasıl ya?
Oyun bitti.
bitirdik.
Oyun bitti,
Oley be
Ya.
kazandık kazandık.
oley baba.
Hayır ya, hayır ya.
Baba biz bitirdik baba.
Kazandık kazandık.
Kazandık kazandık.
Aferin çocuklar size.
Bana alacak mısın bebek baba?
Evet, bütün oyuncaklar evde seni bekliyor kızım. Koşun eve.
Oley be, bir sürü bebeğim oldu oley. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone ol herkese Barbie bebek.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.